Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Haydi köpek balığını aldım arkadaşlar ben önceden Splash Pass'ten aldım. Bugün bu köpek balığını alacağız ve haritanın içinden geçeceğiz. Aldığım kısmı size gösteremedim arkadaşlar. Çünkü Splash Pass'ten aldım direkt. Şöyle göstereyim, zaten Splash Pass'te veriliyor. Buraya nereden girebiliriz hocam? Bir dakika. Yani şuradan bir Splash Pass'e geçelim. Nerede lan Splash Pass? Aynen. Şu Splash Pass'e bir geçelim hocam. Şuradan aldım. Nerede o? Şurada olması lazım. Nerede? Bir dakika. Bir dakika hocam, bir dakika. Burada olması lazım o köpek balığı. Lan burada olması lazım. Ya karıştırdım mı acaba? Allah Allah. Ya karıştırdım ya da şu köpek balığı açıldığı için arkadaşlar bu otomatik açıldı. Ben de hatırlamıyorum. Bayağı oldu yani. Bir hafta falan oldu. Videosunu anca çekebildim. Neyse yani çok önemli değil. Yani nasıl aldığımız. Bugün bununla oynayacağız arkadaşlar. Maxladım zaten gördüğünüz gibi. Full max köpek balığı. Şöyle kullan diyelim. Ama kullan demeden önce bir özelliklerine bakaydık. Bir dakika, şöyle özelliklerine bir bakalım. Ne yiyor ne içiyor ama göstermiyormuş. Aga be. Neyse. Bu sinsi köpek balığı gözden kaybolabilir diyor arkadaşlar. Şöyle bir sağını solunu çevireyim. Şöyle göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi ilginç bir köpek balığı. Yavrularını ben zaten kuşandım arkadaşlar. Hemen gidelim. Let's go. Şurada girelim, bir yargı dağıtalım. O aldığım kısmı arkadaşlar işte yani ya kaydını unuttum ben ya da aldım yani unuttum nasıl aldığımı. Yani bayağı oldu. Yani neyse, yani aldığımız bölüm çok önemli değil. Zaten alıp direkt oynayacağız. Şöyle güzel hocam. Hop. Güzel. Bazen de arkadaşlar videodan önce bazı köpek balıklarını alıyorum. Çünkü yani güzel bir köpek balığı almam lazım ki güzel altın kasayım. Güzel altın kasarsam da altının birikir ve köpek balığı alırım. Yani dandik köpek balığıyla en fazla 1000 altın falan kasarsın. Hadi 2000 altın olsun. Yani bu köpek balığıyla daha çok kasarsın yani. Onun için de almış olabilirim. Yani tam hatırlamıyorum. Çok önemli değil. Güzel. Böyle başladık hocam. Heidi'ymiş adı da. Heidi. Başka köpek balığı ismini bulamadınız lan buna. Ama güzel köpek balığını sevdim. Tipi falan güzel. Şirin bir köpek balığı. Biraz ilginç, uzaylıya benziyor bir tık ama olsun. Sıkıntı yok. Şöyle hocam.
Şunları yiyelim. Altına hücum mu be? Maxladım bu arada arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Yani herhalde ben bunu altın kasmak için aldım önceden. Yani kusura bakmayın tekrardan. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Aldığın kısmı da görmek istiyorsanız da görmek istiyoruz derseniz bundan sonra dikkat ederim yani videolarda almaya. Şöyle güzel hocam. Zaten genellikle çoğunu %95'ini videoda alıyorum. Bazen de para kasmak için güçlü köpek balığı lazım oluyor. Ben de direkt alıyorum arkadaşlar para kasmak için. Şöyle direkt şunları da alalım. O zaman da video çekmeye vaktim olmuyor. Şöyle güzel hocam. Şunları da yiyelim. Uy. Uy, gel lan buraya elmas balığı. Gel lan buraya. Güzel. Şunları da yedik. Şunu da yedik hocam, güzel. Gel lan. Gel lan buraya. Şöyle. Hop, şunun içinden geçelim. Güzel. Devam ki, devam ki. Devam ki pompa ki hocam. Devam ki pompa ki. Şunları da yiyelim. Oğlum bu ne? Çok güçlü değil mi lan köpek balığı? Güçlü ha. Tipine falan bakmayın. Yani güçlü bir köpek balığı baksanıza. İçinden geçtik her yerin. Hop gel lan buraya. Uy. Balina malina yok mu lan? Daha büyük balina malina yok muydu? Aga be. Bitmiş neyse. Şunları da yiyelim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen de yedim. Güzel. Şöyle. Okey hocam. Okey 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 okey. Devam ki. Şöyle. Şunları da aldık. Şunları da gel lan buraya. Direkt altına hücum. Direkt altına hücum hocam. Nerede? Bana yiyecek içecek bir şeyler verin. Yiyecek içecek verin. Nerede? Adam yok. Alo. Ne yiyeceğim ben? Kuş muyum lan? Gel lan kuşlar. Uy, güzel yedik. Güzel yedik. Şuradan devam ki. Şöyle. Aa, onları yiyemiyoruz. Neyse. Şöyle gir. Uy, somon balıkları güzel. Somon herhalde onlar. Somona benzettim ben. Ya somon soğuk sularda yaşıyor diye biliyorum. Neyse çok önemli değil. Şöyle gel lan buraya. Uy. Altına hücum. Bu videoda bir 10.000 altın kasar mıyız lan? Bence kasarız ha. 10.000 altınımız var ya. Gel lan. Gel lan. İçinden mi geçeyim lan senin?
Ya aga be. Bakın dalgıç vurdu arkadaşlar. Şu dalgıçlara çok gıcık diyorum şu oyunda. Onu yemek için bir elmas harcadım. Onu yemek için bir elmas harcadım. Nerede lan o? Gel lan buraya. Hayırdır lan siz? Siz beni öldürebileceğiniz... Abi dalgıcı bitiyor. Dalgıcı bitiyor dedim bakın sinirden. Dalgıcı bitiyor. Büyük beyazı başlıyor ya. Bu nedir abi? Başlatmayın ya. Ha, büyük beyazı da severim. Büyük beyaza küfür etmek istemiyorum bakın. Neyse. Let's go hocam. Bir el daha gireriz. Sıkıntı yok. Evet. Bu sefer daha dikkatli oynayacağım ama yani çok büyük beyaz var ya. Aşırı büyük beyaz var. Şöyle güzel. Büyük beyazın bölgesine giriyoruz arkadaşlar. O da kendini savunmak için, yani bölgesini savunmak için. Yani kendini savunmasına gerek yok büyük beyazın. Yani biz onu yani imkansız neredeyse öldürmemiz. Ancak mega altına hücumda. Yani normalde öldürmemiz imkansız. Tek atar yani. Şöyle şunu da yiyelim. Güzel hocam. Devam ki. Aha. Lan senin ne iş var? Ne ara kaçtın lan ha? Oha. Adama bak, köpek balığından hızlı yüzüyor lan. Oha, nereye gitti lan o? What the fuck? Dostum neredesin? Tamam. Lan adam köpek balığını görür görmez uçtu lan. Şimşek gibi uçtu adam. <laughs> Abi. Aha kadın. Yedim lan. Şişme adam gel lan sen de. Aha o kaçan adamdı. Seni hain. Sonradan buldum lan seni. Altına hücum var lan, gel lan. Gel lan. Karaya çıkarım lan. Gelin lan. Gel lan buraya. Şişko adam kaçma. Şişko adam gel buraya. Hayır, ben böyle gidiyorum ya, öleceğim ha. %90 öldüm. Gel lan buraya. Alayınızı yiyeceğim lan. Alayınızı yiyeceğim. Hayır. Hayır abi. Gel buraya. İşte bu. Evet. Şu anda geri dönmemiz lazım. Bakalım geri dönebilecek miyiz? Bu arada köpek balığı görünmez oldu. Arada bir görünmez olabiliyor. Hadi lan geri dönebiliriz. Hadi. Hadi. Yürü lan. Şu kartala bakın. <laughs> Evet güzel, geri döndük. Gel lan buraya. Hop. Gel lan. Şöyle gideyim. Bakalım şuraya çıkacağım. Full gideceğim. Buradan da geri dönebilecek miyim? Full onların gittiği tarafa gideceğim. Polisleri falan yedim. Gel lan.
Aha. Abi köpek balığı niye karada görünmez oldu lan? Suda görünmez olmuyor. Suyun şeyin içine girebilir miyiz? Evin içine. Gir lan eve. Eve gir hadi. Kartal sen de gir. Hayır ölüyorum, hayır ya. Sağlığıma hiç dikkat etmedim ki. Şişko gel buraya. Aga be, haydi tahtalı köye diyor. Aga be, haydi tahtalı köye dedi ya lan bize. Neyse, çok önemli değil. Güzel. Şöyle çıkalım hocam. Çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Burada da köpek balığımızın ismine bakalım. Heidi köpek balığımızla oynadık. Ve aldık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok Hungry Shark Evolution için, World için pardon. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.